Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Oldukça güzel bir modeli sizlere anlatmaya çalışacağım. Modelimi anlatırken 3 numara şiş kullanacağım arkadaşlar. İpimde kar topu, bebe yünü. Modelimiz 4 ve 4'ün katları artı 2 ilmekten oluşuyor. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 ilmek attım şişime. 2-3 sıra lastik örgü ördüm. Ön yüzden modelimi kurmaya hazır hale getirdim. Modelimizi ön yüzden kurmaya başlayacağız. Modelime geçmeden önce hatırlatmalarımı da yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinize beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Abonelikler ücretsizdir. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hazırsanız hep birlikte örmeye başlayalım. Evet arkadaşlar, örgümüzün ön yüzünden ilk sırayla başlıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Ön yüzde ilk sırada bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Sıra başından sıra sonuna kadar ilk sırada ön yüzde bütün ilmeklerimizi ters örelim. Kenar ilmeğimi de örüyorum ve sıramı tamamladım ön yüzden. Arka yüzde ve ikinci sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya alıyorum. Sıradaki ilmeğimi şöyle bir kez düz ördüm. İlmeğimi şişimden çıkarmıyorum. İpimi doladım. Artırma yaptım ve aynı ilmeği bir kez daha ördüm. Yani bir ilmekten 3 ilmek çıkarmış olduk. İpi bana doğru aldım. Şimdi 1, 2, 3 ilmeğimizi üçünü birlikte ters örüp keseceğim. Buraya kadar bir kere yaptık modelimizi. 3 ilmek burada artırırken burada 3 ilmeği eksilterek sayımızı normale çevirdik. Şimdi yine sıradaki ilmeğimi şöyle örüyorum. İlmeğimi şişimden çıkarmadan ipimi doladım, artırmamı yaptım ve aynı ilmeği bir kez daha ördüm. Yine bir ilmekten 3 ilmek çıkarmış olduk. İpi bana doğru aldım. Sıradaki 3 ilmeği üçünü birlikte ters örüp kesiyorum. İpimi arkaya aldım. Sıradaki ilmeğimi düz ördüm. İlmeğimi şişimden çıkarmadan ipimi doluyorum. Aynı ilmeği bir kez daha örüyorum ve bir ilmekten 3 ilmek çıkarmış oldum. İpi bana doğru aldım. Sıradaki 3 ilmeğimi üçünü birlikte ters örüp kesiyorum.
İpimi arkaya aldım. Yine bir ilmeğimi düz ördüm. Sıradaki ilmeğimi, ipimi doladım. Artırmamı yaptım. Aynı ilmeği bir kez daha ördüm. Bir ilmekten 3 ilmek çıkarmış olduk. İpi bana doğru aldım. Sıradaki 3 ilmeğimi ters örüp kesiyorum. Üçünü birlikte örüp kesiyorum. Ve kenar ilmeğimi de örüp sıramı arka yüzden tamamlamış oldum. Şimdi 3. sıra ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum, pardon arkadaşlar. Ön yüzde ve 3. sıradayız. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Modelimiz 4 sıradan oluşuyor. 2 sırayı tamamladık. Şimdi 3. sırayı da tamamlayacağız. 4. sırada da modelimizi kaydıracağız. Kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Şimdi 4. sıra arka yüzdeyiz ve modelimizin son sırasındayız. Modelimizi şimdi şu tekli ilmeklere kaydıracağız. Ön yüzden de şu aralara kaymış olacak modelimiz. Bunun için ilk sırada, ikinci sırada şöyle yapmıştık. Kenar ilmeğinden sonra hemen şu ilk ilmeğimizi 3 defa örüp 3 ilmek çıkartıp yanındaki 3 ilmeği keserek yapmıştık modelimizi. Şimdi tam tersi, baştaki şu ikinci sırada yaptığımız işlemin tam tersini yapıp şu tekli ilmekten bir ilmekten 3 ilmek çıkartacağız. Onun için önce şu 3 ilmeği birlikte ters örüyorum. Kenar ilmeğinden sonra ters örüp tek ilmeğe düşürdüm. İpimi arkaya aldım. Şimdi şu tek ilmeğimi düz örüyorum. İlmeğimi çıkarmadan ipimi doladım ve bir kez daha ördüm. 3 ilmek çıkarmış oldum. Bir ilmekten 3 ilmek. İpi bana doğru aldım. Bakın zaten yerleri belli. Şu 3 ilmeğimi üçünü birlikte örüp kesiyorum. İpimi arkaya aldım. Yine bakın şu tek ilmek yeri belli. Bu tek ilmeği bir kez düz ördüm. İpimi doladım, artırmamı yaptım. Bir kez daha örüyorum. Bir ilmekten 3 ilmek çıkardım. İpi bana doğru aldım. Şimdi şu 3 ilmeğimi üçünü birlikte ters örüp kesiyorum. İpimi arkaya aldım. Yine şu tek ilmeğimi düz ördüm. İpimi doladım ve bir kez daha ördüm. Bir ilmekten 3 ilmek çıkardım. İpi bana doğru aldım. 1, 2, 3 ilmeğimi ters örüyorum. Birlikte kesiyorum. Tek ilmeğe düşürdüm. İpimi arkaya aldım. Yine şu tek ilmeğimi Bir kez düz ördüm. İlmeğimi çıkarmadan ipimi doladım. Bir kez daha düz ördüm. Ve kenar ilmeğimi de örüp arka yüzden sıramı tamamlıyorum. 4 sıranın bitimiyle modelimizi bir kez kurmuş olduk arkadaşlar. Modelimiz nohut modeli. Bakın aralara böyle kaydırmış olduk modelimizi. Şimdi dilerseniz bir kez daha birlikte örelim. Modelimizin ön yüzden ikinci kez ilk sırasını kurmaya başlayalım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Modelimiz ön yüzde zaten hep ters örülüyor. Arka yüzde modelimizi şekillendiriyoruz ve kaydırarak ilerletiyoruz modelimizi. Şimdi ikinci kez kuruyoruz modelimizi ve ön yüzdeyiz, ters örüyoruz. Kenar ilmeğimi de örüyorum. Ön yüzden modelimin birinci sırasını tamamladım. Şimdi arka yüzde yine şu aralara kaydıracağız modelimizi. Zaten ilmeklerin yerleri belli arkadaşlar. Bakın şu üçlü ilmekleri üçünü birlikte ters örüyoruz. Şu tekli ilmekleri de bir ilmekten 3 ilmek çıkarmak şeklinde örüyoruz. Modelimizin zaten görünüm olarak ilmeklerinden belli oluyor. Şimdi arka yüzde ve ikinci sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Bakın şimdi bu tekli ilmeğimden bir tane düz örüyorum. Bir ilmek örüyorum. Doluyorum ve bir ilmek daha örerek bir ilmekten 3 ilmek çıkarmış oldum. İpi bana doğru aldım. Bakın 3 ilmeğim belli zaten. Bu üçünü ters örüyorum birlikte. Örüp kesiyorum. İpimi arkaya aldım. Yine bakın burada tekli ilmeğim var. Tekli ilmeğimi bir kez düz ördüm. İpimi doladım. Bir kez daha düz ördüm. Bir ilmekten 3 ilmek elde ettim. Sıradaki 3 ilmeğimi kesiyorum. Ters örüp üçünü birlikte kesiyorum. İpimi arkaya aldım. Burada 3 artırırken burada da keserek sayılarımızı dengelemiş oluyoruz. Tekli ilmeğimi yine bir kez düz ördüm. İpimi doladım. Bir kez daha düz ördüm. İpi bana doğru aldım. Şu üçlü ilmeğimi yine ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Yine bu ilmeğimi düz ördüm. İpimi doladım. Artırmamı yaptım. Bir kez daha düz ördüm. İpi bana doğru aldım. Sıradaki 3 ilmeğimi üçünü birlikte ters örüp kesiyorum. Ve kenar ilmeğimi örüp arka yüzden ikinci sırayı tamamladım.
Şimdi yine ön yüzdeyim. Bakın modelimiz artık baya baya belirginleşmeye başladı. Şimdi 3. sırada ön yüzdeyiz arkadaşlar. Yine kenar ilmeğimi örmeden aldım ve bu sırada yine ilmeklerimi ters örüyorum. Dediğim gibi modelde ön yüzde hiçbir işlem yok. Her zaman model boyunca ön yüzdeki bütün ilmekler ters örülüyor. Modelimizi arka yüzde şekillendiriyoruz ve 4 sıradan oluşuyor modelimiz ve kaydırarak modelimizi örmeye devam ediyoruz. İlmeklerimi ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de ördüm. Sıramı tamamladım. Şimdi yine nohut modellerimizi şuralara kaydıracağız. Onlar da şu tekli ilmekler sayesinde olacak. Zaten yerleri belli arkadaşlar. Üçlü ilmeklerimizi dediğim gibi üçünü bir örüyoruz. Tekli ilmeklerimizi artırarak bir ilmekten 3 ilmek artırarak modelimizi devam ettiriyoruz. Şimdi arka yüzde dördüncü ve son sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine bakın sıradaki 3 ilmeğim yerleri belli. Üçünü birlikte ters örüp kesiyorum. İpimi arkaya aldım. Sıradaki tek ilmeğimi düz ördüm. İpimi doladım ve bir kez daha düz ördüm. İpi bana doğru aldım. Sıradaki 3 ilmeğimi ters örüp kesiyorum üçünü birlikte. İpimi arkaya aldım. Tek ilmeğimi bir kez ördüm, doladım, bir kez daha ördüm. İpi bana doğru aldım. 3 ilmeğimi birlikte örüp ters örüp kesiyorum. İpimi arkaya aldım. Tek ilmeğimi bir kez düz ördüm, doladım, bir kez daha ördüm. İpi bana doğru aldım. 3 ilmeğimi birlikte örüp kesiyorum. İpimi arkaya aldım. Sıradaki tek ilmeğimi bir kez düz ördüm, doladım, bir kez daha ördüm. Ve kenar ilmeğimi de örüp son sıramı arka yüzden tamamlamış oluyorum. Modelimizi iki kez birlikte kurmuş olduk arkadaşlar. 4 sırada bir kendini tekrarlayan bir model. Halk arasında nohut modeli denilen de bir model. Oldukça güzel, kullanışlı bir model. Şimdi ben kamera arkasında ördüğüm parçayı da şöyle size göstermek istiyorum. Burada daha da geniş, detaylı görebilirsiniz. Altında lastik uyguladım ben. Dilediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz modelin alt kısmına. Arka yüzden modelimizin görüntüsü bu şekilde. Ön yüzden de bu şekilde arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Bu modelden her şeyi yapabilirsiniz arkadaşlar. Çocuk örgülerinde, bebek örgülerinde, yetişkin örgülerinde, yeleklerde, hırkalarda, süveterlerde, atkı, bere, şapka, patik, aklınıza gelebilecek her şeyde, battaniye, bebek battaniyeleri, her şeyde kullanabileceğiniz bir model. Umarım dediğim gibi faydalı olmuştur. Böylece videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.